Merhaba arkadaşlar, bugün oyuna sızan bilgilerden, hatta direkt oyun içinde değil Discord'da da haber ettikleri şeyleri sizlere göstereceğim. Ama maalesef biraz hayal kırıklığına uğradım bazı konularda. Onları da birazdan göreceksiniz. Öncelikle SS'ler Hyuga ve Bacchus'muş. Ayrıca DC yancıları da Davi ve Gentle. İlk haftaki Rate Up Davi ile Hyuga olacak. Bundan sonra işte 100 adet free transfer var. Buradan birkaç tane güzel skill bulabilirseniz işinize yarayabilir. Ondan sonra yine bir tane seçmeli ticket var. Bacchus'un 10 maçlık serisi buradan 10 DB gelecek. 25 DB bonus var sezon part 2 diye. Yine sezon part 2'nin başlangıcı. Ondan sonra işte burada yarın geleceğine dair bilgi. Zaten diğerlerinin şu an Hyuga ve Bacchus 0.50, Bacchus diyorum. Hyuga ve Davi 0.50. Diğerleri 0.42. Yancıları belli değil. Yancılar kim olacak? Ama bunlar da DC banner'ı. Bence bir ihtimal Victorino ve Michael olabilir ki zaten burada da 4 hafta boyunca yine şey olacak. 4 hafta boyunca farklı farklı DC'ler, işimize yarayan bir DC varsa onları beklemenizi tavsiye ederim. Burada birkaç tane anniversary'den sonra ne olacağına dair birkaç tane anlatım yapmışlar. Ondan sonra artık ne olacağını buradan okuyabilirsiniz. Yine free transferleri falan. Ondan sonra raid maça X skill'ler gelecek. Buradan güzel skill'ler bulabilirsiniz. Hatta zaten dediğim gibi Hyuga muhtemelen Japon takımlarda da oynayacak. Challenge Road'da da bayağı bir DB alamak için yer geliyor. Yarın 2 saatlik bir bakım arası olacak oyunda. Yine Twitter'dan paylaştıkları görsel. Twitter'dan paylaşılan yarın. Hatta şu an ihtimaliyle son 20 saat falan kaldı. Haftaya Bacchus ile Gentle olacak. Ondan sonra Davis, Gentle. Bunlar 0.50'lik oranlar bu arada. Ondan sonra da Kojiro ve Bacchus 0.50 olarak gelecek. Bunları görebilirsiniz. Öncelikle şimdi oyuncuların hidden'ları ve pasiflerine ve renklerine geldik. Beni burada hayal kırıklığına uğratan şey asıl gerçekten de burada oldu. Neden? Çünkü Kojiro gördüğünüz üzere yeşil, target ataklı ve geçen seneki SDF'de, SS'deki pasifini vermişler. Bunun ne anlama geliyor? Müller'i tamamen öldürdüler arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Müller tamamıyla öldü. Çok üzüldüm. Yani gerçekten Avrupa şu an bir tık patladı. Hatta bir tık da değil, tam anlamıyla patladı yani dürüst olmak gerekirse. Neden? Çünkü Diaz yeşil, Avert Crisis'li, target ataklı bir forvet. Aynı şekilde Tsubasa da aynısı. Hatta ki o iki kere. Ondan sonra Kojiro yine aynı şekilde. Tsubasa'yı bulamayan Japonlar için mesela 4500 DB atamayan Japonlar için bile şu mavi Tsubasa artık bu yeşil Kojiro ile beraber iyi bir oyuncu seviyesine çıkacak. Çünkü neden? O kart aslında bayağı iyiydi ama Japon'un forvetleri çöktü. Artık bu yerde yeşil bir forvet var. Konuşamıyorum da biraz sinirden. Çünkü Avrupa'nın biraz çöp olması istemediğim bir durumdu. Hidden'larına gelirsek target atak.
Attack of the Fires Tiger zaten %50. Bu arada bu pasifin olayı da şey, tenacity'si olmayan, tenacity diyorum. Nasıl desem, çalım attıktan sonra stand firm'i olmayan oyuncuları geri çekiyor, geri atıyor. Bir de üstüne %50 ihtimalle crit atmanı da sağlıyor. Çok büyük iyi bir pasif yani target attack'la gerçekten. Ondan sonra işte burada neden birbirlerine mantıklı bulduklarını, mantıklı pasifler olduklarını açıklamışlar sözde. Bakkos da mavi bu arada. Ama bir şey daha göstereyim. Hyuga Bakkos'a buff veriyor. Bu ne anlama geliyor? Bakkos 7 buff alan tek SS kaleci. Bu da oyundaki en yüksek buff'lı kaleci oluyor. Ama yine de rengi mavi olduğundan dolayı ne kadar işimize yarar bilmiyorum. Kaleci güç olarak da neden? Diaz, Tsubasa, başka da kim vardı? Hyuga. Direkt çok rahat bir şekilde atacak. Ayrıca Bakkus da yine Hyuga'ya 7 buff veriyor. Davi'ye ve Gentle'a buff veriyor. Bunda ama block holder eklemişler. Direct Hotline GK var ama bunda selective fit yok. İstediğiniz oyuncuya veremeyecek. Onun zaten vermesine de pek gerek yok. Çünkü zaten galiba bu kaleci puncher olacakmış. O yüzden 100 selective fit eklememişler. Onun yerine block holder eklemişler. Asking for Red Killer, Punching Master, Skill Block Cancel, bir de statup'lar var. Genel olarak Bakkus herhalde block holder engelleyici şutlarında ne kadar fazla olduğunu düşünürsek oyundaki herhalde en kötü kaleci konumunda olabilir güç olarak. Ama zaten bir noktada önemli mi bilmiyorum. Block holder pasifi şu an işe yarayacak mı yaramayacak mı düşünmem lazım. Bazı noktalarda işe yarayabilir, bazı noktalarda işe yarayamaz. Ama statlarını da görmek lazım. Neden? Çünkü sırada da şeyleri geldiğimizde burada oranını yazmamışlar herhalde ama bir bakayım. Galiba oranını yazmamışlar gerçekten de blok oranını. Belki 80'dir. Yarın görürüz ne kadar olduğunu. Şimdi asıl sebep burada zaten. Şimdi Davi follow var. Mid area Vital Area Master pasifi var. Direct Hotline'ı var. Inspire kulübü var. Price'ı var. Yani geçilince stat diye düşürüyor galiba bu. Auto Intercept Change'i var. Ondan sonra Asking Rising Sun Players Killer. Şimdi bu yüzde kaç olacak? Yüzde kaç olacaksa SS'leri ne kadar etkileyecek? Şimdi düşününce mesela şimdi Japonlar Rising Sun değil mi? Ondan sonra Avrupalılar Rising Sun. Ondan sonra Latinler de Rising Sun ki şu an mesela Japon'da herhalde bir Hyuga ile şey olacak zaten. Tsubasa olacak. Böyle düşününce bunların ne kadar verecekler mesela %2 mi? %3 mü? %3 bile verse ki aynısından bundan Gentle'da da var. Ne kadar büyük etki edecek? Bir de aslında Stamina Killer vermişler. Çok büyük etki eder mi bilmiyorum. Şu anki metada biraz Stamina Killer metasında değiliz. Neden? Çünkü çoğu kartta Stamina Cost'tan var ama belki işe de yarayabilir. Statup'ı var. Muhtemelen 5'tir zaten statup'ı. %100 auto intercept'i var. Kartın mid ve Vital ya da side'da hiç çalışmayacak ama zaten DM'de olduğu için pek de bir önemi yok. Kart bayağı iyidir ki şu Asking Rising Sun Players Killer'da çok düşündürüyor.
Ondan sonra işte burada yüzdelerini göstermişler bize. Şimdi Gentle var. Auto Block, Auto Intercept and Change var zaten. Yine zaten biliyorsunuz. Support DF Kulüp, Team Link Kulüp, Price of Confidence Fight. Muhtemelen bu şey yine nasıl desem bu momentum düşürüyor diye gördüm bunu. Stamina Killer, pardon, Stamina Killer, Special Skill Block, Cancel, Stand Firm, Async Rising Sun Players Killers ve Startup var. Yani bu da Rising Sun Player Killer diyor ki galiba bu sadece şey gördüğüm kadarıyla Pimenta oyuncularına karşı bu çalışan bir pasif. Yarın tam anlamıyla görürüz ama şu an içinki haberlerde durumlar bu şekilde. İşte dediğim gibi bu kartta Async Rising Sun Players Killer var. Bir de bu kartta da Async Rising Sun Players Killer var. Ne kadar Bakkus'un bir tık nasıl desem geride kalacak olması ne kadar işlevli olur bilmiyorum. Block Order'ı engelleyici pek de güzel bir pasif değil şu an. Daha doğrusu ben yanlış söyledim. Block Order direkt çok da güzel bir pasif değil. Çünkü o şutları çok feci derece dağıttılar. Hyuga'ya verdiler yine mikserde. Diaz'a verdiler mikserde. Tsubasa'da verdiler miksere. Yani ne kadar fazla işe yarar inanın hiçbir fikrim yok. Ama yine de çok da kötü olmayacaktır herhalde. Oranını yüksek tutarlarsa neden olmasın. Yani Wakashimazu gibi %40'la tutmayacaklardır muhtemelen bu sefer diye inanmak istiyorum. Kulüp için konuşmamız gerekirse. Ha, kulübü bir noktada oradan patlatmak için şey de yapabilirler. Ama işte statlarını da görmemiz lazım. Çünkü Bakkus'ta bir noktada avantaj olaraktan 7 buff fazlası olacak SS kalecilere göre. Genzo 130 oynuyor şu an muhtemelen. Genzo 130, Müller 130, Espalas 130 civarında mesela. Örnek veriyorum burada bu sırada ama Bakkos 137 oynayacak. Neden? Çünkü Hyuga buna yüzde olarak buff veriyor. Yüzdesi kaç belli değil bu arada normalde de. Muhtemelen %7'dir. Async Rising Sun Players Killer'lar var. Ha, şu an Japon mu meta oldu deseniz inanın hiçbir fikrim yok. Neden fikrim yok? Çünkü galiba bu kadar mı bu arada? Başka bir şey var mı? Burada da birkaç tane sorundan bahsetmişler. Bir de Bakos'un block order pasifiyle biraz dalga geçmişler ki normal. Çok fazla block order engelleyici kart var. Hiçbir zaman işe yaramayacağını düşünüyorum. Maalesef ama Müller Avrupa'yı bir tık patlattı. Çünkü şu anki metada renk çok önemli ve 3 tane yeşil forvet var resmen. Skorer var daha doğrusu. Ve buna rağmen bu yüzden mavi kaleci Müller'imiz maalesef patladı ya. Avrupa maalesef biraz patladı. Hatta ne biraz yani. Dürüst olmak gerekirse bayağı patladı. Ama şunu da söylemem gerekiyor ki şimdi şöyle de bir gerçek var. Hyuga, kırmızı Hyuga oynatanlar şimdi ne yapıyordu? Yeşil Hyuga'ya geçecek ve yeşil Hyuga hiçbir şekilde buff vermiyor değil mi?
Bu neye getirecek? Kalkan olarak Japon'u düşürecek. Jito var deseniz ama Jito vardı ama Jito da yetmiyor. Neden yetmeyecek? Çünkü eksi 10 ve debuff veren Napolyon var. Eksi 5 Japon debuff veren Schneider var. Artı yeten o artı 5 Alman buff veriyordu. Ondan sonra Ramirez falan çıkartabildiğiniz Latin Ramirez falan varsa o da eksi 10 veriyor. Margus var, eksi 7 veriyor. Bu tarzda oyuncular Japon'un işine yarayacaktır ki zaten Latin'de direkt kalkan yok. Şu an için Avrupa'ya biraz bir debuff metası bekliyor. Zaten kulüpte de kimseye gördüğünüz gibi kalkan vermemişler. Kulüpte kimseye kalkan vermemişler. Sadece şu an şu part 1'de değil, part 1 değil neydi? İlk rework yani Hayat'ın 2'lerde şey vardı, Yumikuro vardı, 4 buff 10 kalkan diye. Onu muhtemelen Avrupa kulüpler kullanır ki o da işe yaramayacaktır. Muhtemelen çünkü eksi 7 kulüp debuff veren Fago falan vardır. Şu an ihtimalle %10 kalkan pek işe yaramayacak bir durumda. Debuff sayısına göre konuşuyorum tabii ki de. Çünkü %30 kalkan falan olsa, %20 kalkanınız olsa bondlardan, %10 kalkan da yerden olsa yetmiyor. Çünkü neden? Eksi 10 Ramirez'i sayalım. Ondan sonra mesela Japon için konuşuyorum. Eksi 10 Ramirez, eksi 10 Napolyon, eksi 10 diyelim direktman kırmızı Schneider'a. Eksi 30, 3 adamdan eksi 30 aldı. Ondan sonra şey var, Margus var, eksi 7, 37 falan. Latin için Ramirez 14'lük bir oyuncu falan olacak. Neyse. İşte Japon'un şu anki metada en azından Avrupa'nın avantajı şey, debuff'a biraz daha en güçlü ırk olabilir ama belki ne kadar işinize yarayabilir bilmiyorum. Mesela şimdi şey deseniz Japondaki kalkanla Avrupa'daki kalkan aynı. Bir Jito var, bir de Kaz var ama Japon Avrupa kadar zor debufflanmıyor. Daha doğrusu tersine oldu. Artık karıştırdım biraz moralim bozuk olduğundan dolayı <laughs> Avrupa'nın cidden çok fazla eziklendiğini görünce biraz moralim bozuldu gerçekten de. Ama neyse, dürüst, neyse odaklanmamız ve o doğruyu anlamışsınızdır zaten. Japon'a debuff veren eksi 10 Napolyon var. Ayrıca eksi 5 Japon artı 5 Germany veren bir kutulu Schneider var ki bunlar kartları bulmak çok da zor değil. Yani zaten direkt raid'den bulabilirsiniz Schneider'ı. Margus da aynı şekilde. Bu tarzda bir debuff takımı bu çıkartabilirseniz çok iyi olur. Avrupa'da işte dediğim gibi aynı kalkan oranına sahipler ama Avrupa'ya eksi 10 debuff veren bir kart yok veya %5 Japon, %5 Avrupa düşüren bir kart yok. Bu avantajı var Avrupa'nın. Latin'de direkt hiç kalkan yok. Japon'da kalkan var ama Japon'da çok fazla debuff yiyecek. Japon'da çok fazla yüksek oranlı debuff veren kart var. Kulüpte de şu anlık bir şey var. Yumikuro var.
O da bir noktada takımı düşürecektir ki kullanmak da şart gibi bir şey. Ha, Latin Part 2'de debuff falan gelir. Debuff diyorum. Kalkan gelir, o zaman işler değişir. Bakacağız. Şu an için Avrupa'nın tek yolu bir tek debuff gibi duruyor. Onun dışında hiç şansları yok ki debuff bile olsa belki Hyuga falan Diaz Müller'e gol atabilecek seviyede olabilir. Renk avantajı çok fazla etkiliyor çünkü. Yarın bir video daha çekeriz statları tam açıklandığında. Şu an sadece Hidden'ları açıklandı. Statları açıklandığında bir video daha çekerim. Dün video çekmedim çünkü ondan önceki gün tam 3 video çekmiştim. Maalesef Avrupa beni biraz hayal kırıklığına uğrattı ki zaten bari bug'ı da düzelttiler bir gün sonra. Bari en azından 2-3 gün duraydı en azından ama üzücü bir durum. Neyse, yapacak bir şey yok şu an için, moral bozmaya gerek yok. Önümüze bakmaktan başka çaremiz yok dediğim gibi. Bu videoluk benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.